Merhaba arkadaşlar. Şimdi geçenlerde <clears throat> bir video çekmiştim. Bunu ilk defa izleyenler için anlatıyorum bunu. Hem bir sohbetti. Videonun çekilmesi nasıl başladı? Gene böyle bir akşam mutlu, huzurlu evimizde oturuyoruz. Alkol sofrası. Ağız tadıyla içiyoruz. Kendi yaptığımız alkolü. Yani oradan buradan kafama takıldı. Biraz da hafif de kafam çakırlaşınca ya bu internette bir ton video yayınlıyorlar. Bu işe hevesli kişilerin paralarının peşine düşüyorlar. Bu işin kurbanlarından biri de ben olduğum için öyle biraz da çakır keyif olunca içimden geldiği gibi hani evde alkol yapımında videomun adı neydi, daha önceki videomun adı? Evde alkol yapımında doğru bilinen yanlışlar. Doğru bilinen yanlışlar derken videoyu da izlerseniz anlayacaksınız zaten. Aynı bu video da öyle olacak. Onu bir kere baştan belirteyim. Hem sohbet, dedim ya bu videoyu neden çekiyorum. Hem sohbet olacak hem de o videoyu çektiğimde tabii hem orada ben kendim de evde alkol üretiyorum. İçtiğim alkolü üretiyorum. Kendim tüketiyorum. Alkole para verme derdinden kurtulduk. Ama şimdi onu yaparken dedik ya bir ton video izledik filan, o bir önceki videoda anlattık. Evde alkol yapımında doğru bilinen yanlışlar videomuzda. Tabii öyle derken o video biraz daha hem bilgilendirici hem de muhabbet videosu oldu. Videoyu izleyen arkadaşlarımız bir ya Deniz bir akşam beraber içelim, içtik. Ürünümü çok beğendiler. Kendi adıma kendi ürettiğim bir ürünüm vardı. Kendi işte o videoda anlatıyorum. Bu o da benim kendi aromamla. Kendi aromam derken yani kendi zevkime göre aromamla. Ben dediğim gibi o videoda da anlatıyorum. İkide bir aynı şeyi diyorum. Yani satıcı değilim, bir şey değilim. Ne imbik, ne aroma, ne alkol, ne bileyim maya, ne... Ben içiciyim, araştırdım, yaptım. Alkole para vermekten kurtuldum. Ya Deniz videon çok güzel olmuş, çok güzel anlatmışsın. Anladın mı? Muhabbetin çok güzel. Hem videonun devamını çek. De bu akşam da biraz çakır keyif olduk.
Gene kendi ürünümüzle. Dedik hem muhabbeti devam ettirelim, hem muhabbeti devam ettirelim, hem de orada eksik kalan veya unuttuğum veya o an aklıma gelmeyen birkaç detaya daha gireyim. Hem bilgilendirmiş olalım sizleri, hem tanışmış olalım, hem muhabbet etmiş olalım. Ben direkt böyle öbür evde alkol yapımına vodka nasıl yapılır, %40 suya filan değil. Ben muhabbet hem de bu diğer videomda da dediğim gibi altına Instagram adresimi koyacağım. Gene yorumlarda soru sorarsanız elimden geldiği kadar, ben bu işte profesyonel değilim, uzman değilim. Son kez söylüyorum. Diğer videomu izleyen anlayacak. 2-3 yıldır araştırmacıyım. Araştırdım, yanıldım, döktüm, yaptım filan derken bu noktalara geldim. Kendi ürünümü yapıyorum artık. Kendim içiyorum. Alkole para verme derdinden kurtuldum. Çok da güzel bir ürün. Lezzeti de güzel, kafası da güzel. Ama çok zaman geçti yani. Çünkü niye? YouTube'daki videoların %90'ı aldatıcı, ürün satmaya yönelik. Şimdi o videoda unuttuğum en önemli detay, sonradan fark ettim onu. Yani şekerden evde alkol yapımı. Adam hemen fermantasyon kovasına suyu koyuyor, şekeri koyuyor, karıştırıyor. Bazıları limon tuzu koyuyor sertlik yapmak için. Mayayı koyuyor. Kapattık. 15 gün 20 gün Peki kardeşim, ben binlerce yüzlerce video izledim. Hiçbir tanesi şunu demiyor. Kardeşim, şeker ne kadar bembeyaz gözükse de iddia ediyor. Özellikle bazı, işte burada isim marka vermeyeceğim. Ben çünkü yaşadığım olaylar, belki fotoğraflarını çektim, belki koyabilirim. 5 kilo şekeri karıştırıyorsun. Niye? Dezenfektan, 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 şunu kullanın. Aman toz kaçarsa bozulur. Şöyle olursa olmaz.
Kardeşim 5 kilo şekeri suya katıyorsun, karıştırıyorsun, dibinden 20 gram pislik çıkıyor. Kapkara, toz, toprak. Bir tanesi demiyor ki önce bunu suya kat, karıştır, erit, sonra temiz kısmını al, pis kısmını dök. Bunu belirtmek istedim yani. Bunu belki becerebilirsem, yani böyle video işlerinin de çok şeyi değilim. Böyle ben içki muhabbeti yapıyorum yani, hem de insanlara yardımcı olabilirsem bu tuzaklara düşmemelerine. Hani bu YouTube'da bir ton evde alkol yapımıyla ilgili videolar var. Yine söylüyorum, üstüne basa basa söylüyorum, o videoların %85-90'ı ürün satmaya yönelik. Evde alkol yapımını tarif eden adamın alttaki linkine bakıyorsun, yok Maya bizde, Face'te şu grubumuz var. Burada neyse gene isim verdik. Yani marka verdik. Özür diliyorum. Şurada şu grubumuz var. Oradan istediğinizi tedarik edebilirsiniz. İnsanların o heveslerinden, o uğraşlarından maddi olarak faydalanma. Bunu söyleyen görmedim mesela, dediğim gibi şeker. Ha ikincisi, araştırmacı olun. Diğer videomda da dedim ya, demeyeceğim dedim ama gene dedim. Demek ki biraz da alkolün şeyi. Kendiniz de bir şeyler katın kardeşim, araştırın, en fazla çöpe dökersiniz. Bir daha yaparsınız. Şimdi ben burada insanları yönlendirmek istemiyorum. Mesela şekerden, sade şekerden yapılan, mayşeden alınan ilk ürün %40'ın 45'in üzerinde ürün almadım. Ama aynı mayşeye 2 litre %100 elma suyu kattım. 10-11 litreye 2 litre elma suyu kattım. Şeker aynı, su aynı. 2 litre elma suyu kattım. Aldığım ürün miktarı da arttı. Alkol oranı da arttı ilk damıtmada. Mesela ben bunu kendim araştırarak buldum. İşte mevzular böyle. Dediğim gibi ya illa şey yap. Şimdi hem evde alkol yapımıyla ilgili konuşacağız. Hem de Arada bir içki masası muhabbeti, arada bir genel muhabbetler, arada bir kendi yaşam tecrübelerim. Ben niye yapıyorum bunu da? Hem içki içerken muhabbet, sohbet. Bunu kim izler? Alkolü seven, alkol muhabbetini seven arkadaşlar izler. O kadar alkol, evde alkol yapımı, şu bu. Yok önlük giymiş çıkmış, yok laktoz, fruktoz, şuruktoz, 3 şeker birleşirse 5 şeker olur. 5 şeker bir, ama bir tanesi, ben mesela kendim şahsıma vodka içicisiyim. Yeri gelir rakı da içerim ama şahsım vodka içicisi. Şimdi bu vodka içicilerinin bir tanesi demiyor kardeşim. Şimdi içki içmenin de bir adabı var. Nasıl adabı var? Şimdi adam bok bulsa içiyor. Olmaz. Bir. İki. İki. Vodka içicisiyim dedim ama aslen ben tekila içicisiyim. Aslım tekila içicisi. Şimdi Türkiye'de pek böyle tekila içicisi rakı, vodka, şarap Türkiye'de. Ya ben de Türk oğlu Türk'üm yani ama tekillaya yurt dışında alıştım. Devam da ettim. Çok sevdiğim bir içki ama Türkiye'de fiyat olarak da ağır geldi bana. Üretim olarak da farklı. Girmedim de yani. Yakında belki tekilla da yapmaya. Evde kendi alkolümü üretiyorum. Ama tekilla zor, ne bileyim. Zor da değil de araştırmadım niyeyse. Vodka daha kolay geldi. Çünkü ben Rusya'da bulundum. Orada herkes vodka içiyordu. Ben tekillaya alıştım. Vodka da çok içtim. Her bin çeşit, bin attık da işte yani. 100 çeşitini içtim. 100 değişik marka içtim. Ama tekilla'da karar kıldık. Tekilla içiyordum devamlı. Türkiye'de tekilla kültürü olmadığı için bir süre içtik. Fiyatı da ağır gelince Evde kendimiz de üretmeye başlayınca vodka da içtiğimiz için vodka daha kolay, daha yapımı basit. Belki de tekila'nın da basit. Araştırmadım. Niyeyse şimdi fark ettim onu da. Bakın sizle sohbet edince. Yani bu arada yiyorum içiyorum, saygısızlığımı bağışlayın. Ben samimi bir içki masası işte. Başka bir şey değil. Kusuruma bakmayın. Eğer şey olursa affola. Vodka dedik. Vodka içicisiyim. Vodka nasıl içilir? Şimdi kardeşim Rusya'da ben adamların çayı vodka. Adamların çayı vodka. Demek ki bu işin doğrusu ha. Vodka'nın şunu söyleyeyim ha. Zaten bardağımız dolu, hala koymaya çalışıyoruz. Vodka'nın ilk çıkışı Rusya'da. Rusya soğuk bir memleket olduğu için doktorlar araştırıyor. Yani insanları sıcak tutacak, ısıtacak şurup olarak eczanelerde satılan, hani günde sabah bir ölçek, öğlen bir ölçek, akşam bir ölçek çalışanlara vücutları ısılarını korumaları için şurup olarak eczanelerde satılan bir ürün vodka. Çıkışı öyle. Daha sonra bakıyorlar ki kafada yapıyor filan, alkol pozisyonuna giriyor. Çok da yaygın içilen bir alkol. Ucuz da bir alkol olduğu için vodka Rusya'da çok tercih edilen, çok da değişik, kaliteli, ucuz, kalitesiz olan bir ürün. Şimdi vodka kültürü orada geniş olduğu için orada vodka kardeşim, tekila, vodka. Şimdi vodkayı konuşuyoruz. Tekila Türkiye'de pek içilen bir şey değil. Bir, vodka sek içilir. Vodkaya soda, elma suyu, armut suyu, vişne suyu, gazoz katılmaz. Vodka sek içilir. İki, vodka, şimdi bakıyorum Türkiye'de adam rakı bardağı gibi bardakla vodka içiyor. Hayır kardeşim. Bu işin bir usulü adamı var. Vodka hafif gibi gözüken sonradan çarpan bir içkidir.
Rakı çarpar, adamı bayar. İçicisi içer. Vodka öyle değil. Herkes içer içerken, kalkarken kimse kalkamaz o masadan, sandalyeden. Onun için rakıyı rakı bardağı, zaten adı üzerinde rakı bardağı. Vodkayı çay bardağıyla, rakı bardağıyla içemezsin. Vodkayı şat bardakla içersin. Sek içersin. Yanında ya kendi yaptığın, bunun adı neydi? Şey daha bu işte. Neyse aklıma gelince söyleyeceğim. Ya bir meyve suyu olur bu, ya o da şat bardaktadır. Kadehine ne kadar vodka koyarsan şat bardağına da o kadar mezenden koyarsın. Elma suyu. Tonik, tonik. Bu benim kendi yaptığım bir toniğim. O kadar toniğinden koyarsın. Benimki şimdi biraz fazla kaçtı. Vodkam bitti. Şimdi tazeleyeceğim. Toniğinden koyarsın. Bunu buna katmazsın. Meyve suyunu, toniğini. Vodka sek içilir. Şat bardakta içilir. Vodka'nın mezesi de aslında meyvedir. Meyvedir. Sezon meyveleri ne zaman içiyorsan. Bu arada bir saniye damıtma da yapıyorum. Onun da suyu ısınmıştır tahminimce, bir karıştırayım müsaadenizle. Kaynamış, kaynamış. Kendi alkolümü üretiyorum, içiyorum. Alkole para vermekten kurtardım. Ha, bunu böyle yaptık. O bir önceki videom dedim ya. İsim de vereyim de izleyecek çünkü bunu, buradan da selam gönderiyorum. İlla Deniz'im çek, çok bayıldım. Sinan abim, o kendini biliyor. Abi selamlar. Sohbet muhabbet yaptığım, Deniz dedi videon çok güzel. Ben de dedi vodka içicisiyim, çok seviyorum. Yanlış anlamazsan dedi içkinin bir tadına bakabilir miyim? Tabii abi, ben bundan keyif alıyorum. Bir beraber içtik, bayıldı. Lütfen bundan ben de istiyorum. Abi dedim imkanlar belli işte yani damla damla 2-3 günde bir. Şimdi bunun oluşumu uzun. Bilen bilir, izlediyseniz onlara şimdi girmeyeceğim. Bak bu görgüsüzlüğümün de kusuruna bakmayın. Aynı zamanda da içiyorum. Yani beni kendinizden biri olarak kabul edin.
Zaten bir görgüsüzlük derken ortada bir cips var, bir zeytinyağlı dolma, hanımın ellerine sağlık. Bayıldı. Buradan Sinan abime selamlar. Helal olsun Deniz dedi, takdir etti. Gurur duydum. Bazen içkimi onunla da paylaşıyorum. Beraber de içeceğiz. Yeni bir ortam oldu. Beraber nasıl içeceğiz? Şimdi onu da buradan açıklayayım. Benim aileme ait bir binamız var. Binanın alt katında bir kiracımız var. 4 katlı bir bina, 3 katı daire, alt katı iş yeri, iş yeri kirada, 3 kat boş. Tabii bunu sevdiğimiz için, bunun muhabbetini de sevdiğimiz için o 3 boş kattan birini dedim dayayım, döşeyeyim, yapayım, güzel. Dolabımı koyayım, fırınımı koyayım. Fırın demişim pardon, ocağımı. Güzel silim süpüreyim. Boş, kiraya da vermedik, öyle satmayı düşünüyorduk. Baba yeri olduğu için. Oraya bir iki masa atayım. Eşim dostum gelsin, hem içelim hem muhabbet edelim. Güzel de bir ortam olur dedik. Nasip olursa Sinan abimi de orada ağırlayacağım. Bugün de WhatsApp'tan aradım. Benim bir kedim var, Fırfır, erkek, 2 yaşında. Evladım yani. Çocuğum. Şimdi ben bu videoya oradan oraya, buradan buraya atlıyorum. Evde alkol yapımı başlığını koyacağım. Bazıları diyecek ki, la kardeşim adam evde alkol yapımı demiş. Geyik muhabbeti yapmış. Öyle algılamayın. Bakın videonun başında da dedim. Sorun, cevaplayayım. O YouTube'da izlediğiniz videoların %80'i yalan. Ben size samimi, sizden biri olarak kardeşiniz gibi geliyorum. Arkadaşınız gibi. İçki masasındaki arkadaşınız, dostunuz, abiniz gibi geliyorum. Orada zaten bir şeyler anlattık. Eksik kalan, kafama takılan şeylerin birkaçını da burada bildirdim. Şeker mevzusu, meyve suyu mevzusu. Onun dışında işte Bu videoyu da yapıyorum ki belki kitlelere ulaşırız. Hem de kendi keyfim için yapıyorum yani. Kimseyi de takmıyorum işin açıkçası. Nasıl takmıyorum? Saygısızlık anlamında değil. Kimseye saygısızlığım yok. Kimseyle bir günlük hayatta da öyle biriyim yani. Olayların uzlaşmayla çözülmesinden taraftar biriyim. Mümkün olduğunca sorun olmamasını isteyen. Onun için yani takmıyorum. Onun için böyle genel muhabbetler yapıyorum. Niye? Benim sizden biri olduğumu anlayın diye bu muhabbetleri yapıyorum. Ben alkol üreticisi değilim, şu değilim. Alkole para vermemek için araştıran, şey yapan ki vermiyorum artık. Kendi alkolümü üretiyorum, içiyorum. Eşime, dostuma da ikram ediyorum. Hepsi de memnun oldu. O da mutlu ediyor beni. İnsan bir şey üretip de insanlar beğenince tabii ki memnun oluyor yani. İşte öyle bir yer yapacağım kendime. Muhabbethane ismi de. Muhabbethane. Orada Sinan abimi de ağırlayacağım. Ahmet abimi de ağırlayacağım. O kendini anladı. Oradaki muhabbet şu olacak. Kendi yaptığımız alkolümüz. Video çekeceğiz. Kabul ederlerse. Benim fikrim o. Güzel oraya masa, buzdolabı, ocak, mezeler yapacağım. Elimden geliyor. Değişik marifetlerim var. Dedim ya sirke, mirke oradan buradan derken turşu, sirke, pekmez buralara kadar geldik. Zaten alkol kullanıyorduk. Ya, alkolümüz de bitti. Oğlum! Büyük oğlum! Bir de içki getirdim. İsim vermek istemiyorum şimdi. Bir bakar mısın bana? Şimdi hanım da oradan işaret ediyor. Daha tamam diyor. Yeter. Şeye girme. Misafir odasında şeyin camın üstünde bir şişe sarı olanından bir şişe getirsin. Şimdi muhabbethane. Muhabbethane ne? Boş dairemde eşimi dostumu ağırlayacağım. Onlara o değil. Onun yanındaki. Kendi ürünlerimi sunacağım. Beraber yiyeceğiz, içeceğiz, mezeler yapacağım.
Dost sohbetleri olacak. Videolar çekeceğiz. Sağ olun abi. Teşekkür ederim. Bu benim kendi ürünüm mesela. Bunu ben kendi kafamdan kendim şey yaptım. Çok güzel çiğ köfte yapıyorum. Onları ikram edeceğim insanlara. Şu kendi ürünümden ikram edeceğim. Onlar kendi fikirleriyle gelecek. Muhabbethane, boş dairemde eşimle dostumla oturacağım. Sohbetime, muhabbetime bakacağım. Bu akşamki muhabbetimiz de bu kadar olsun. Sorularınıza yine diyorum ben sizden biriyim. Ha, daha değişik mevzulara da girebiliriz daha sonra. Yani ben bu işin uzmanı değilim, yine söylüyorum ama kendimce bazı konuları açtığımı düşünüyorum. Ama uzmanı olduğum konular var. Öncelikle şunu belirteyim. Ben kendim maden mühendisiyim. Birinci uzmanlık alanım o. İkinci uzmanlık alanımı daha sonraki videolarda belirteceğim. Yani bu uzmanlık alanım olan bir şey değil. Bu benim keyfim. Ama bu konuda da araştıra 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 belli bir noktaya geldiğime inanıyorum. İnsanların maddi manevi kandırılmamaları için ve samimi bir muhabbet için bu videoları çekiyorum. Bu videoda belki şimdi başlıkla kardeşim adam evde alkol yapımı yazmış, sarhoş muhabbeti yapmış demeyin. Bak demeyin. Sorun, yardımcı olayım. Ben aklıma gelenleri bir önceki videomda ve bu videoda anlattım. Sizin merak ettikleriniz gramajlara filan takılıyorsunuzdur. Takılmayın ama takıldığınızı sorun, onu da söyleyeyim. Sorun, yani anlatabildim mi? Kafanıza takılan her şeyi Instagram adresimden, yorumlardan sorun. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize afiyet olsun diyorum. Muhabbethanemin açılışında da tekrar videoyla karşılaşacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.